Ben çocuğun o yaptığı şey yapamam.
Ve güzel bir gol oluyor büyük olasılıkla hocam.
Necmettin ikişer kalmış ya.
Yalnız Batuhan'ın şut attı ya.
Dürümün yanına meze koymuyorlar.
Kaleciden dönebiliyor bu topu ya.
O nereye?
Daha şık vuruşlar bekliyorum ben kendisinden. Daha şık vuruşlar yapacak mı orada? Topun dibine falan girecek. Yani gol attı.
Rozier mi asist yapıyor lan? Ha, Pjanic'miş ha.
Çok iyi gol.
Sürekli kaçıyor.
Çok iyi görünmüş.
Kendi babasına olur mu? Getireyim mi?
Peki.
Ha?
Acaba kaleciye değdi mi top?
Vay vay.
Bir önceki şut pozisyonunda görelim lütfen hocam.
Nereye?
Yasin de diyor ki çevresinde beş tane topçu varken şut diyor.
Bunu sert çekemez.
Zaten zaman da yoktu.
Da, zaten dar açı dedim.
Zamanı yokken
Ne sende?
Anam bunu atamamış.
Burada çok net bir pozisyon.
Sen olsan atardın.
Ben, ben alırım. Ya bırak bırak.
Necip kaleye vurdu.
Koyma oğlum o kadar.
Hayır hayır.
Arka direğe top vurdu. Nasıl oldu?
Ben götürürüm.
Ha, kaleye mi vurdu?
Evet, kaleye vurdu. Bak kaleye darbeli vuruyor. Ama bazen de böyle basit olabilir bu.
Artistlik yapma. Nasıl terlik?
Devam edelim.
Devam edelim lütfen.
Güzel değil mi?
Çakma ya abi.
Ne? Ya çakma makma ne yapalım ya?
Hakan, Hakan plastik oldu burada.
Normal terlik.
Hakan plastik oldu.